Gülen cemaatine yakınlığıyla bilinen Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Faik Tunay, kamuda türban yasağının kalkmasını savundu. C H P'nin açılım paketine destek vermesini istedi Tunay. Parti içindeki ulusalcı vekilleri de C H P ne zaman adım atsa içeriden birileri çekiyor sözleriyle eleştirdi.
Açıkladı. İhracatımız yüz elli milyar doları geçti.
Daha önce C H P'li olmadığını söyleyen C H P İstanbul Milletvekili Faik Tunay bu kez parti içerisindeki ulusalcı vekilleri hedef aldı.
Bununla beraber ithalatımız siyasete karışmadığı, siyasete yön vermeye kalkışmadığı sürece Allah razı olsun.
Cemaatin yayın organı Zaman Gazetesi'ne konuşan Tunay, içeriden bir grubun çekiştirmesi nedeniyle parti patinaj çekiyor dedi.
Sayın Başkan, değerli üyeler, müsaade ederseniz ben ekonominin ana damarı olan
Kemal Kılıçdaroğlu liderliğindeki parti demokratikleşme ve özgürlükler adına önemli adımlar atıyor. Ancak her seferinde içeriden bir grubun çekiştirmesi sebebiyle parti patinaj yapıyor görüntüsü veriyor.
A K P'nin açılım paketini de savunan Tunay, pakete destek verilmesini istedi, kamuda türban yasağının daha önce kaldırılması gerektiğini ifade etti.
ekonomiyi enine boyuna konuşmak pek mümkün.
Son demokratikleşme adımlarında C H P'nin olumlu tutumu çok anlamlı. Genel Başkanımız bizim paketi almışlar dedi, bizimkini aldınız demek ben daha iyisini istiyorum demektir. Dünya Mars'a turistik seyahatleri konuşuyor, biz hala kamuda başörtüsü olsun mu olmasın mı diye tartışıyoruz. Çok şükür ki bugün yasaklar kalktı, kamuda başörtüsü yasağı keşke on beş sene önce kaldırılsaydı.